21 numara bir zamanlar bedava bir şekilde Minecraft oynayabileceğiniz bir site vardı ve bunu duyunca Notch baya sinirlenmişti. Bunun üzerine Notch sayfayı kapatmalarını söyledi ama sayfanın sahipleri sayfayı kapatacaklarını ama Notch ve ekibiyle bir meydan okumaya girmek istediklerini söylediler. Notch bu sayfanın sahiplerine sinirliydi ama meydan okumayı yine de kabul etti. Sayfanın sahipleri kazansaydı özel pelerinler alacaktı ama Notch ve ekibi onları bu meydan okumada ezici bir üstünlükle yendi. 22 numara günümüzde hayatta kalma modunda zorlandığımızda hileleri açıp oyunu kolaylaştırabiliriz ama eskiden bu yoktu. 23 numara ana kaya aslında taşın kontrastı değiştirilmiş halidir ve oyuna 1.3 sürümünde eklendi. Eskiden ana kayanın yerinde sonsuz bir lav denizi vardı ve eskiden ana kayanın altına buğday ekerek onu kırabiliyordunuz. 24 numara eskiden beta sürümünde yükseklik sınırı şimdiki kadar yüksek değildi. Sınır 127 idi ama sınırın üstüne yatak, levha, meşale gibi şeyler yerleştirebiliyordunuz. Ayrıca yükseklik sınırını geçerseniz görünmez oluyordunuz. 25 numara bildiğiniz gibi Nether'a su koyamazsınız ama eski sürümlerde ipeksi dokunuşta bir buz bloğunu alıp Nether'a getirerek Nether'da su olmasını sağlayabiliyordunuz. Bu popüler olduktan sonra Twitter'dan biri oyunda buzlu biyomların olabileceğine dair bir fikir belirtti ve o kişi sayesinde oyuna karlı ve buzlu biyomlar eklendi. 26 numara iskeletler her 1.5 saniyeden bir ok atar ama bu her zaman böyle değildi, daha hızlıydı ve beta'da süper hızlı ok atmak için iskeletler yaylarını bu şekilde tutardı ve iskeletler öldüklerinde etrafa 6 tane ok fırlatırlardı. 27 numara Redstone oyuna ilk eklendiğinde sadece iksir yapımı için kullanılması düşünülüyordu ve o zamanlar oyunda dişliler vardı. Bu dişliler redstone gibi çalışıyordu. Ayrıca dişliler lav ve su bloklarının kenarına yerleştirilebiliyordu. 28 numara eskiden eşyalar suyun üstünde yüzmezdi ve dibe batardı, yani denizde, nehirde ve öldüyseniz bu eşyalarınızı almanın çok zorlu olacağını ve onları birer birer almanız gerektiğini gösteriyordu. Ayrıca eskiden yüzme animasyonu ve yoktu, sadece su üstünde bu şekilde yürüyebiliyordunuz. 29 numara Mojang meşaleleri değiştirmek istiyordu. Bu değişiklikle meşaleler bir süre yandıktan sonra sönecekti ve onları tekrar yakmanız gerekecekti. Bunu istemiyorsanızsa sonsuza dek yanan fenerleri kullanabilirdiniz ama oyuncular bu fikri beğenmedi ve Mojang bunu yapmaktan vazgeçti. 30 numara beta'da kalamarlar bir kovayla sağılabiliyordu, aynı inekler gibi ve kalamarlar bir zamanlar Minecraft oyuncularının ilk evcil hayvanlarıydı. 32 numara Mikli isimli bir oyuncu tarafından ilk domuz adamların nasıl görüneceği önerildi ve bunun için ona özel domuz pastırması pelerini verildi. Bu domuz adamlar Nether için tasarlanmamıştı. Normal dünyada köylerde yaşamaları düşünülüyordu ve oyuncular onları koruma için işe alabilecekti. 33 numara eskiden ahşap görünümlü yarım bloklar vardı ve bunlar kazmayla kırılıyordu. Ayrıca ateşe de dayanıklıydılar. Aslında ateşe dayanıklı ilk yarım bloklar topraklardı ama onlar oyundan kaldırıldı. 34 numara eskiden craft sistemi yoktu ve kömür kazdığınızda taş basamaklar elde ederdiniz. 35 numara 2011'de komik bir hata vardı. Öldüğünüzde kopyaladığınız eşyaların hayalet kopyaları oluşurdu ve eşyalarınızı toplamaya çalıştığınızda bu kopyalar boş yere envanterinizde yer kaplarlardı.
Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler.